İbadet tahtımdır, hidayet tacım, başka bir taca da yok ihtiyacım. Her an, her mekanda ya Rabbi ben sana muhtacım, kapında secdesiz, kapında çaresiz bırakma beni. Bilirim ki affın azabından yüce, 99 ismin benim dilimde hece. Sorgu sual başlayınca o gece kabirde cevapsız bırakma beni. Biliyorum yaklaşan bir gün var, şartları yaman. Kur'an der ki o gün verilmez eman. Ey sıfatı Rahman ve Rahim olan, mahşerde gölgesiz bırakma beni. Gerçi söyleyecek sözüm çoksa da geçtim her birinden ya Rabbi, geldim maksada. Son bir dileğim var senden, yüzüm yoksa da cemaline hasret bırakma beni.